Tam Tam usta.
Çekilin çekilin, acelem vardı benim. Çekilin lütfen.
E hanımefendi zaten aynı uçağa biniyoruz.
Ee, olsun, kalkmak üzere ama. Hanımefendiler, hanımefendiler lütfen sakin olun. Ben size yardımcı olayım. Alayım valizlerinizi.
Açalım, açalım. Asıl benim acelem var. Ay, günaydın.
Günaydın Ümit'ciğim, sonunda gelebildin.
<laughs> E, gelmiş yolcular almaya başlamışız bile.
Alayım ben. Evet.
E,
Lütfen buyurun şöyle.
Gördüğünüz gibi sizden önce biniyorum. <laughs>
<laughs> Size de yardımcı olalım.
Nesi var bunun? O, orada bir havalimanı var. Acil iniş yapmalıyım.
Ah, bir helikopter iniş yaptı. Pardon beyefendi, e, tam da uçağın önüne iniş yaptınız ama.
Ee, niye iniş yaptınız canım? Biz şimdi birazdan kalkacağız. Ee, helikopter pilot beyefendi, e, kalkar mısınız lütfen tekrar?
Kabin amiri Ayşe Hanım, lütfen yolcularımıza uçuş bilgilendirmesini yapalım. Oh, birazdan uçuşa geçeceğiz.
Tabii efendim, ama şu anda bir sorun var çünkü kalkış yapacağımız alana bir helikopter iniş yaptı.
Kardeşim kalksana ya, sen de tam yerine indin.
E, uçak birazdan kalkış yapacak.
Kalkabilsem kalkarım zaten.
Nasıl yani? Neden kalkamıyorsunuz?
Bozuldu helikopter, acil iniş yaptım.
Aa.
Kabin amiri Ayşe Hanım, oralarda neler oluyor?
Efendim helikopterin bozulduğunu söylüyor pilot. Çalıştıramıyormuş, kalkış yapamıyormuş. Sanırım biraz rötarlı gideceğiz.
O halde derhal bunun bir çaresine bakalım ve yolculara da bunun bilgisini verelim lütfen.
Tabii efendim. Ben yolculara haber veriyorum. <clears throat>
Tamam, sen yolculara haber ver. Biz ne yapacağız ya? Hiç mi kalkamıyorsun?
Pink Hava Yolları'nın değerli yolcuları, havalimanı pistinde gerçekleşen beklenmedik durumdan dolayı uçağımız rötarlı kalkış yapacaktır.
Ayşe, benim aklıma bir fikir geldi. Daha önce de bizim uçak bozulmuştu. Tam Tam usta gelmişti. Hemen anında çözmüştü olayı. Ben şimdi onu arayayım, çağırayım, hemen gelir o.
Tamam. Tamam, çabuk ara, çabuk ara. <laughs> Sakin, sakin.
Evet, şehir merkezi havalimanına geldim.
Tam Tam usta, hoş geldin.
Hoş bulduk Ayşe Hanım, ne oldu?
Bu helikopter çalışmıyormuş ve bir an önce tamir edilip havalanması gerekiyor çünkü uçak kalkış yapacak.
Tabii. Pilot bey, pilot bey, ne oldu helikopterinize?
Yani ben de anlamadım ki, ben normal uçuyordum böyle, ondan sonra bir anda benim helikopter yalpalamaya başladı böyle, ondan sonra ben de buraya mecburen ani iş yaptım yani.
Tamam, motorları kapatın, ben bir kontrol edeyim.
Kapalı zaten, çalıştıramıyorum ki. Çalıştırsam zaten helikopteri kaldırırım.
Hemen bakıyorum.
Ne olmuş, ne olmuş?
Ay ne oldu canım böyle gelmedi.
Neden öyle olmuş? Tamam.
Bir dakika.
Yani sonuçta şeye de geç kalacağım.
Yani bak millet orada söylenmeye başladı.
Oradaki arkadaşlarıma da geç
Tam Tam usta biliyorsun yani.
Biliyorum, biliyorum.
kalacağız yani. Ay ne kadar rötar yapacağız onu da bilseydik keşke.
Yalpalamaya başladı dedi. Büyük ihtimalle pervanede bir sorun var. Hemen.
Aa,
Ay evet evet ne zaman?
Evet, evet. Alabilir miyim?
Helikopterin de en değerli parçası pervanesi. O da bozulunca ne olacak? Ne olacak?
Ümit Hanım ben yaparım.
Ne olacak? Heh, tamam tamam usta, sen yaparsın, sen yaparsın diye zaten seni çağırdım. Bak uçak teknik ekibini falan çağırmadım.
Tamam.
Birazdan kalkış yapacağız efendim.
Ondan yani.
Birazdan sakin olun.
Buldum buldum tamam.
Heh, e, ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş?
Tam tahmin ettiğim gibi pervane gevşemiş, biraz sıkmam gerekiyor.
Nasıl gevşemiş ya? Bunu gevşememesi için yapmaları gerekmiyor mu?
Çok kullanıma bağlı olarak bazen olabiliyor. Bakın.
Baba, aa bak güzel dönmeye başlıyor. Ah, vay! Hemen de yaptı be.
Tamamdır. Bu tamamdır. Pilot bey, pilot bey bir deneyebilir misiniz?
He, dene de hadi kalk bir an önce gideceğiz ya.
Yolcular çok huzursuzlanmaya başladılar.
Daha on beş saat yolumuz var.
Ha, oldu mu? Bitti mi? Ne oldu? O halde ben kalkışa geçebilirim.
Evet evet lütfen.
Ee, teşekkür ederim Tam Tam Usta Bey. Ee, size iyi günler.
İyi günler.
Tamamdır. Tam Tam Usta çok teşekkür ederiz. Artık uçak kalkış yapabilir.
Rica ederim.
Sayın yolcularımız, uçağımız suya acil iniş yaptığı takdirde can yeleğimizi bu şekilde takıyoruz.
Görüşmek üzere.
E, buradaki düğmesine basıyoruz. Vaa diye şişiyor. Ve uçağımızın yan tarafındaki acil çıkış kapılarından suya doğru gidiyoruz.
Evet, kapılar kapanıyor. Uçak kalkış için hazır.
Hoşçakalın.
Tam Tam Usta.
Günaydın kedi çocuk.
Günaydın baykuş kız.
Kertenkele çocuk nerede? Hala uyanmadı mı?
Sanırım uyanmadı. Gidip bakalım.
Olur. Şuna bak, hala uyuyor olamazsın.
Hadi kalk.
Hey, hey, hadi uyan kertenkele. Hadi dostum.
Ha?
Aa, İnanamıyorum, bu nasıl olur?
Aa, baykuş kız, kertenkele çocuk, neyin var? Sen gerçekten bir kertenkeleye dönüşmüşsün.
Kedi çocuk, onu hemen eski haline geri döndürmeliyiz.
E, haklısın baykuş kız. O yüzden onu Ümit'in laboratuvarına götürsek iyi olur. Belki o bize yardımcı olur.
Haklısın.
Hadi yatakla beraber götürelim onu.
Hadi.
Merak etme.
Seni kurtaracağız.
İşte geldik.
Doktor Ümit, neredesin?
Hmm, geldim geldim. Öğle yemeği yiyordum, kusura bakmayın. Aa, Pijamaskeliler hoş geldiniz. Niye geldiniz?
Doktor Ümit, yardımına ihtiyacımız var.
Sebep?
Ee, şey, bak yatağa bak.
Yatağıma bakayım.
Bak bak.
Ne var burada?
Aa, kertenkele. Niye getirdiniz bunu buraya?
O kertenkele değil, o gekko.
Gecko mu? Nasıl ya? Kertenkele çocuk. Eğer sen sen göz kırp. Ha, gerçekten o gözlerini kapattı. Evet Doktor Ümit, onu yatağında bu halde bulduk. Onu hemen geri dönüştürmemiz gerekiyor.
Senin dönüşüm cihazına ihtiyacımız var.
Hmm. Ah canım, çok isterdim ama şöyle bir ufak bir sorunumuz var. Ben aylardır dönüşüm cihazını kullanmıyorum ki. <laughs> Maalesef bozuk.
Ama bunun bir yolu olmalı. Kertenkele çocuk olmadan biz bir şey başaramayız.
Hmm, tamam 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 sakin olun. Ee, bunu tamir edecek birini tanıyorum galiba. Merak etmeyin, çağırdım, birazdan gelecektir. <laughs>
Geldim, geldim.
Aa, bak geldi bile, gördünüz mü?
Merhaba.
Merhaba Tam Tam Usta.
Merhaba, problem neydi diyecektim. Evet, söylemiştiniz.
Evet, telefonda anlattığım gibi bu dönüşüm makinem bir türlü çalışmıyor. Bir aydır ben bununla uğraşıyorum ama bir türlü çalışmıyor.
Dönüşüm makinesi mi? Bu nerede kullanıyorsunuz?
Hmm, ufak bir dönüşüm işimiz vardı da onu halledeceğiz.
Tamam, ben yaparım. Çok basit benim için.
Elini çabuk tut Tam Tam Usta. Bu dönüşüm cihazına çok ihtiyacımız var.
Hemen başlayalım. Burası sağlam mı? Evet, burası sağlam. Bir de burayı takalım. Aa. E çalışmıyor bu cihaz.
E ben de sana onu söyledim Tam Tam Ustacığım. Yaklaşık bir ay, bilemedin üç, beş bilmiyorum, çalışmıyor.
O kadar zamandır.
Hı hı.
Bir dakika, bir dakika. Bakalım şimdi düşündüğüm gibi mi?
Kabloyu neden telefonuna bağladın?
Bağladım çünkü bu kablo çalışıyor olsaydı telefonun ekranına bir ışık yanacaktı. Tam düşündüğüm gibi.
Ne, ne, neyi düşündün?
Bir dakika. Bu senin kablon.
Hı hı.
Buralarda bir yerde olması lazım. Heh, burada. O kadar uzun zamandır kullanmamışım ki. Bu da benim kablom.
Senin kablon, benim kablom, iyice kafam karıştı. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ki şu anda acaba?
Bir dakika, bana izin verir misiniz?
Al ya.
Şimdi.
Bekliyoruz çocuklar, yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Bu cihaz tamir olacak mı?
Umarım.
Sabırlı olursanız olacak.
Hı hı.
İşte son. Hazır mısınız? İlk önce çalışıp çalışmadığını anlamak için telefonuma bağlıyorum.
Hı, peki. Evet.
Ve...
Aa, aa, ışık yandı, ekranı açıldı.
Evet.
Aa, bu kadar aylardır bir şey sadece şu basit kablo yüzünden mi çalıştıramadım?
Evet, keşke daha önce beni arasaydınız.
Hiç aklıma gelmedi. E tamam o zaman. E, olduysa bunu hemen bağlantısını yapalım.
Tabii, tabii.
Ufak bir dönüşüm işim var. Sen de izlemek ister misin?
Ben kalmasam olabilir.
E, çocuklar, kertenkele çocuğu alayım lütfen. Evet tatlım, şimdi seni dönüşüm makinesinin içine koyacağım. Sakin ol.
Evet, e, hayvancı yani kertenkele çocuğu yerine yerleştirdiğimize göre. E, Tam Tam Usta o zaman başlatıyorum. Sen de <laughs> oradan tuşlamaya başla tatlım.
Hazır mısın?
Ben hazırım. Siz hazır mısınız?
Ben çok hazırım. Neden kabloyu tutuyorsunuz?
E, bağlantı başlasın. Aa!
Biz neden titriyoruz Ümit?
Ben kabloyu tuttuğum için olabilir. <laughs> İşte oldu. Darararam. Aha da oldu. <laughs> Evet, kertenkeleniz geri döndü. Değil mi Tam Tam Usta?
Döndü mü?
<gasps> Bunu başaracağınızı biliyordum. Kertenkele hadi kalk.
Ee, ya, ne oldu ya? Ne, ne, ne oldu çocuklar? Biz neredeyiz böyle?
Bunu sonra konuşuruz kertenkele çocuk ama şu anda iyisin. Hadi arkadaşlar bir an önce göreve gitmemiz gerekiyor.
Ama ilk öncesinde Romeo'ya uğrayıp sana yaptıklarının hesabını sormamız gerek. Ne? Ne yaptı ki? Ee,
E, teşekkürler Doktor Ümit. Teşekkürler Tam Tam Usta.
hadi yürü yürü. Hala hiçbir şey anlamadım ben.
Ah, güle güle. Evet Tam Tam Usta senin de işin bittiğine göre.
Bitti, ben de gideyim. Gideyim ben. Hoşça kalın.
Aa! Kertenkele çocuğun yatağı burada kalmış. Gelir alırlar. Bu kadar basit bir sorun yüzünden dönüşüm makinem nasıl çalışmıyor hiçbir şey anlamadım.